Evet arkadaşlar. Şimdi coğrafya dersinde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlardan ekonomik faaliyet türlerine bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ekonomik faaliyet türlerinden biz ilk etapta arkadaşlar neye bakacağız? Üretim, dağıtım ve tüketim arkadaşlar. Üretim, dağıtım ve tüketim aşamasında bir malın arkadaşlar mal ve hizmetlerin sağlanmasına biz üretim diyoruz arkadaşlar. Mal ve hizmetlerin sağlanmasına biz üretim diyoruz arkadaşlar. Mal ve hizmetlerin sağlanmasına ne diyormuşuz? Üretim. Şimdi mal ve hizmetlerin tüketiciye arkadaşlar ulaştırılması neymiş? Mal ve hizmetlerin tüketiciye ulaştırılmasına dağıtım diyoruz arkadaşlar.
Merhaba.
Kızım bir el salla. Arkadaşlar
Çok
mal ve hizmetlerin arkadaşlar kullanılmasına da biz tüketim diyoruz. Üretim, dağıtım ve tüketim aşaması arkadaşlar önemli. Mesela bir malı ürettim. Fakat bu malı arkadaşlar almıyorlar. Mesela kuş gribinden dolayı arkadaşlar tavuk tüketimi azaldı bakın. Tüketim azaldığı için otomatikman üretim de azalmış oldu. Bunlar birbirleriyle bağlantılı mı? Evet. Şimdi dağıtım, şimdi bir malı arkadaşlar alıcı var. Fakat kargo getirmiyor. O zaman dağıtımda sıkıntı varsa yine sıkıntı. Bir malı arkadaşlar üretici üretiyor, dağıtıcı dağıtıyor. Fakat tüketici yok. Tüketim yok. Mesela %80'e varan indirimlerle domuz eti arkadaşlar satışı olsa tüketim olur mu? Olmaz. Çünkü arkadaşlar oranın şartları da önemli değil mi? Yani tüketim de olmak arkadaşlar. Üretim, dağıtım ve tüketim birbiriyle...
Hocam
Efendim?
donuyorsunuz galiba.
Şimdi sesim geliyor mu?
Şu an geliyor.
Ara sıra gidiyor hocam sesiniz.
Ha. Üretim, dağıtım ve tüketim birbirleriyle bağlantılı arkadaşlar. Birbirlerini etkiliyor. Şimdi üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen doğal faktörler. Doğal faktörlerde insan etkisi var mı?
Yok.
Yok değil mi arkadaşlar? Doğal faktörlerde insanın etkisi yok arkadaşlar. Şimdi bunları üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen faktörlerden arkadaşlar ilk etapta iklime bakalım. Şimdi ABD uçak motorlarının arkadaşlar özellikle de mesela uçağın üretimi kuzey kısımda fakat montaj kısmı güney kısımda.
Şuraya bas.
Şimdi sen montaj kısmını eğer kuzeyde yaparsan ne olur? Sıcağa geldiği zaman o civatalar, vidalar gevşemeye başlar arkadaşlar. O zaman iklim önemli. Bir de arkadaşlar dikkat edin. Boğazlayan'da şeker fabrikası var değil mi?
Evet.
Peki Boğazlayan'da şeker fabrikası var.
Evet.
Ya.
Şeker pancarı yetiştiği için.
İklime uygun tarım ürünü yetiştiği için.
Evet arkadaşlar.
Ham maddeye yakınlıktan dolayı.
İklim olarak orada şeker pancarı yetişiyor. Peki Boğazlayan'da neden çay fabrikası yok?
İklim uygun değil.
Ha, iklim olarak değil mi? Rize uygunken Boğazlayan şeker fabrikası açısından uygunken çay fabrikası açısından uygun değil. O zaman iklim etkili değil mi? Mesela temel ihtiyaç
Evet.
Evet.
açısından baktığımız zaman da arkadaşlar yazın biz ince giysiler kullanırken kışın kalın giysiler giyiyoruz. O zaman iklim bu konuda da etkili arkadaşlar.
İklim
Şimdi bazı sanayi kolları ham maddeye yakın olmak zorundadır. Burada özellikle de şeker pancarı arkadaşlar. Şeker fabrikalarının olduğu yerde olmak zorunda arkadaşlar, değil mi? Şimdi mesela gemi inşaatında arkadaşlar yazın sıkıntılıdır. Çünkü çok sıcak olduğu için. Kışın da sıkıntılıdır. Çok soğuk olduğu için. Demek ki bunlar da arkadaşlar etkili.
Şimdi bir daha bassa.
Şimdi gemi inşaatı bu konuda söyledik. Mesela süt açısından bakalım arkadaşlar. Süt yazın bozulacağı için bu soğuk hava deposu gerekli değil mi? Kışın da bu ulaşım açısından sıkıntılı olduğu için yine sıkıntılı. Onun için arkadaşlar iklim üretim, dağıtım ve tüketim aşamasında etkili. Şimdi su kaynaklarına bakalım. Bir fabrika arkadaşlar, fabrikada kesinlikle su, mesela özellikle demir çelik fabrikasında su olmak zorundadır. Neden?
Nükleer santrallerin denize kıyı olan yerlerde yapılması gibi.
Olan yerlerde. Değil mi? Mersin Akkuyu'da, Sinop'ta bunlar nükleer santraller yapılıyor. Diş hekimine gittiğiniz zaman dişinizi mikromotorla oyuyor ya böyle zzz diye. Ve bir de fark ettiyseniz su fışkırtıyor. Neden? Çünkü dişimiz yanmasın diye. Bir fabrika hızlı bir şekilde çalıştığı için yanabilir arkadaşlar. En basitinden matkapla duvarı deldiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? O matkapın ucuna dokunduğumuz zaman hemen ne yapıyoruz? Dokunmamamız gerekiyordu. Yanlış yaptık diyoruz değil mi? Böyle bir tepki veriyoruz. Neden? Ucu sıcak olduğu için değil mi?
Evet hocam.
<laughs> Evet hocam.
Ha, yer şekilleri arkadaşlar. Yer şekilleri ekonomiyi olumlu mu etkiler? Mesela yer şekillerinin dağlık ve engebeli olması. Ekonomiyi olumlu mu etkiler?
Olumsuz etkiler.
Ekonomik dağla göre etkiler bence.
Arkadaşlar burada şuna bakacağız. Ekonomiyi olumlu ya da olumsuz etkilemesi sorduğu soruya göre. Mesela Erciyes Dağı'nda.
Ekonomik faaliyete bağlı değil mi?
Erciyes Dağı'nın bak o dağlık ve engebeli olması Erciyes'te kayak merkezini olumlu etkilerken tarımı olumsuz etkiler. O zaman biz burada
Evet. Yol yapım maliyetini artırır.
soruya göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Bitki örtüsü arkadaşlar. Şimdi dünyanın en verimli toprağı Erzurum Kars'ta arkadaşlar. Erzurum Kars'ta. Fakat ekilip biçilemiyor. En verimli toprak Kars'ta olmasına rağmen ekilip biçilememesinin sebebi ne arkadaşlar?
Engebeli
Dağlık ve engebeli olması. Peki Erzurum Kars'ta ne zaman yağışlı? Yazın değil mi? İşte yaz yağışlarına bağlı olarak uzun boylu ot toplulukları meydana geliyordu.
yazın.
Biz de buna ne diyoruz? Alpin çayırlar diyoruz değil mi? Ha, işte bu bitki örtüsünden dolayı hayvancılık gelişmiştir orada. O zaman bitki örtüsü de arkadaşlar ne yapıyor? Oranın ekonomisi hakkında etkili oluyor mu? Evet. Şu tablo önemli arkadaşlar şurası.
Burada üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen beşeri faktörler. Beşer neydi? İnsandı değil mi?
İnsan.
İnsan.
Ha, mesela sermaye. Paran varsa fabrika kurarsın arkadaş. Yoksa kuramazsın. Değil mi? Sermaye. Sonra iş gücü kaynakları. Şimdi fabrikan var ama çalışacak adamın yok. Kalifiye eleman yok. O zaman sıkıntı olur mu? Tabii olacak değil mi?
Olur.
Özellikle de Almanya mesela arkadaşlar. Fabrikası vardı ama çalışacak adam yoktu. Ne yaptılar arkadaşlar?
Türkiye'de işçi gitti.
Yani işçi gitti değil mi? Tarımsal faaliyetler. Şimdi ben şeker pancarı yetiştiriyorsam şeker fabrikası kuracağım. Un mamullerim fazlaysa ne yapacağım? Onunla ilgili bir fabrika kuracağım. İşte bisküvi fabrikası gibi, makarna fabrikası gibi değil mi? <clears throat> Tarımsal faaliyetler. Yani fabrikanın ham maddesi gerekiyor. Sonra teknolojik gelişme. Senin o üretim yapmak için fabrika gerekiyor. Fabrikanın malzemeleri gerekiyor. Onu da insan yapıyor. Ve otomatikman biz de fabrikaların yoğun olduğu yere biz ne diyoruz? Sanayi bölgesi diyoruz arkadaşlar.
Sanayi.
Sanayinin de etkisi. Şimdi arkadaşlar üretim, dağıtım ve tüketim etkileyen beşeri faktörlere baktık ya. Şimdi dağıtımı etkileyen beşeri faktörler. Burada arkadaşlar dağıtımı etkileyen beşeri faktörlerden ulaşım. Şimdi sen bir ürünü ürettin. Mesela çantayı ürettin. Ayakkabıyı ürettin. Bunu ulaştıramazsan sıkıntılı değil mi?
Evet.
Burada bulunsun. Bir yer ulaşım ağı açısından gelişmiş ise gelişmişliğin göstergesi. Ya da bir yere gelişmiş diyorsan ulaşım ağı gelişmiştir arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, siyasiler ilk etapta ne diyor? Yol. Değil mi? Niye?
Evet.
Çünkü gelişmişliğin göstergesi. Yol. Sonra insan kaynakları. Biz bunu arkadaşlar mesela kargoyu götürdük. Biz ne yapıyoruz? Kargo şirketine verirken ilk önce adam alıyor, kaydediyor. Sonra ne yapıyor? Biz hatta kargo numarasından takip değil mi? Numarası veriyor bize. Ha, tamam kızım. İyi kızım. Arkadaşlar Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Geliyor hocam.
Bu takip arkadaşlar numarasından biz takip ediyoruz kargonun. İşte insan kaynakları. Sonra modern pazarlama teknikleri arkadaşlar. Adam öyle bir pazarlama tekniği yapıyor ki o ürünü biz sanki alma zorunluluğumuz var. Mesela ben geçen ürünün fiyatı mesela 5 liraysa indirim diyor 4.99.
Bak. Yavuşa bak, yavuşa bak.
4.99 diyor. Şimdi karşıdaki insan diyor ki indirim yapıldı diyor. Hemen almaya çalışıyor. O zaman modern pazarlama teknikleri. Adam 5 kavanoz balı 1 liraya veriyor. Polen de bedava. Değil mi? Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Evet hocam.
Adam diyor ya hani çakı çakmak, ayna tarak, el feneri, bel kemeri, don lastiği diyor. Yara bandı 1 lira. Değil mi? Böyle bir pazarlama tekniği yapıyor ki sen alıyorsun.
Kayseri'nin adı hocam tam.
Ha. Sonra iletişim arkadaşlar. Mesela cep telefonuyla mesajlarla size ulaşılıyor. İşte televizyonda reklamlarla size ulaşılıyor. Değil mi arkadaşlar? Ha. Dağıtım etkileyen beşeri faktörler, iletişim. Adam diyor ki mesela bana şu kadar ürün gerekiyor. Bana mesela 1000 tane maske lazım. Ne yapıyor? İletişim kurdum. Sonra yerleşim yerinin özellikleri arkadaşlar. Hatta şu örneği verdiydik. Dedik ki adamlar %80'e varan indirimlerle domuz eti arkadaşlar satıyor. Şimdi bizim genelimiz Müslüman olduğu için ne yapıyoruz? Biz domuz etini almıyoruz. O zaman yerleşim yerinin özelliği de etkili değil mi? Şimdi gelelim tüketimi etkileyen arkadaşlar beşeri faktörler arkadaşlar. Temel ihtiyaçlar. Arkadaşlar temel ihtiyaçlar marka gözetmeksizin kesinlikle giderilmesi gerekiyor. Mesela yemek. Sen ben şu marka ürün olmazsa asla yemek yemem diyebilir misin?
Hayır.
Hayır.
Yemezsin değil mi? İşte ben işte örnek veriyorum X markası bir ürün olmazsa asla karnımı doyurmam. Açlıktan ölürüm vallahi diyebilir misin? Yok, öl, yemek zorundasın.
Hayır.
Zenginse diyebilir ama.
Ama işte bak temel ihtiyaç. Zengin, fakir. Gelir düzeyi. Mesela adam doktor, hanımı da doktor. Onların tükettiği şey de bizimki bir mi? Değil, değil mi arkadaşlar? Gelir düzeyi ne kadar yüksekse o kadar çok tüketiyor.
Tanıtım ve kitle iletişim araçları arkadaşlar. Mesela sen işte Google'den bir ayakkabı aradın. Sonra başka bir yerlere girdiğin zaman hep yan taraflarda araba reklamları çıkıyor. Ayakkabı pardon. Ya da ayakkabı.
Evet.
Değil mi?
Yol.
Ne yapıyor? O zaman tanıtım işte bakın. Kitle iletişim araçları sana ulaşıyor. Sana onun tanıtımını yapıyor. Tüketimi etkiliyor işte. Sonra moda. Diyor ki işte özellikle de bayanlar her ayakkabıya bir elbise, her elbiseye de bir uyumlu ayakkabı gerekiyor değil mi? Ya da işte anne
Evet.
Bir de çantası var hocam.
baba bu geçen modaydı vallahi ben giymem, bu artık giymem, geçen sene modaydı bu sene moda değil. Ne yapıyor? Moda da etkiliyor.
<laughs>
Sonra teknolojik gelişmeler arkadaşlar. Mesela cep...
Selamun aleyküm.
Hocam poz verin de sizi gruba atayım.
Efendim?
Poz verin de sizi gruba atayım.
Selin.
Efendim.
Tamam mıdır?
Sesim geliyor mu?
Evet.
Hamza hocam.
Memati sen misin Hamza?
<laughs>
Yine mülteci kampı grubuna dönmeyek, sesinizi kesin.
<laughs>
Selamun aleyküm. Hocam Ramazan hocam ben görüntü göremiyorum ki.
Neyi göremiyorum?
Hocam şu an bende görüntü yok. Sadece sesiniz var.
Sağa sola kaydırsana.
Ben kaydırıyorum. 40 kere denedim.
O üç nokta
Denemedim mi?
Çık bir daha gör.
aç.
Şimdi arkadaşlar teknolojik gelişmelere baktığımız zaman mesela bir cep telefonu eskiden Nokia 5110 ön plandayken şimdi akıllı telefonlar, hatta akıllı telefon Android'i şudu bunu derken değil mi? Ne yapıyor? Teknolojik gelişmeyle bir üst modeli çıkınca hemen onu alıyor. O zaman teknolojik gelişmeler de tüketimi ne yapıyor? Etkiliyor arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar üretim, dağıtım ve tüketim sektörlerinin etkileşimine bakalım arkadaşlar. Şimdi gençler, önceleri çiftçiler kendine yetecek kadar üretiyordu. Sonra ne oldu? Artık üretim fazlası olmaya başladı. Bunu da satmaya başladılar arkadaşlar. İşte tüketimin fazla olması durumunda ne yapıyor? Üretim artıyor. Mesela buğday. Arkadaşlar un ve unlu mamulleri nüfus arttıkça bunlara talep de artıyor. Mesela kahve. Biliyorsunuz arkadaşlar özellikle de kız isteme sektöründe çok kullanılıyor.
Üniversiteye hazırlık sektöründe uykum gelmesin diye, değil mi? Kahve sektörü, tüketimin üretime etkisi arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum siz hatırlar mısınız ama kuş gribinden dolayı tavuklar canlı canlı yakılmaya başladı. Ya bak, tüketim olmadığı için mesela kürk arkadaşlar, kürkü sen almazsan, ben almazsam, o almazsam ne olacak? Hayvanlar öldürülmeyecek arkadaşlar. Değil mi? Mesela ipek, orijinal ipek pahalı olduğu için herkes yapay ipek aldı. Ve ne oldu arkadaşlar? Bu normal ipeğe olan talep azaldı arkadaşlar. Mesela GDO'lu ürünler, genetiği değiştirilmiş organizmalar. GDO'lu ürünleri sen almazsan, ben almazsam, o almazsa, şu almazsa ne olacak? Organik üretime geçiş olacak. Şimdi diyor ki bakın ÖSYM şöyle bir soru sormuş arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek gösterilemez? Ekonomik etkinliklerin sürekli arz talep dengesine bağlı. Bir ürüne olan talebin azalması, ürünün üretimini hatta durma noktasına getirir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek gösterilemez? Kuş gribine bağlı olarak kümes hayvanları üretiminin azalması. Yani arz talep dengesiyle ilgili. Arz talep edeceksin olacak.
Gösterilebilir.
Yapay ipeğe göre daha pahalı olan doğal ipek üretiminin azalması. Çevre duyarlılığının ve sivil toplum kuruluşlarının etkisiyle kürk kullanımının azalması. Toplumların bilinçlenmesiyle GDO'lu yani genetiği değiştirilmiş organizmalar ürünlerinin üretimi arkadaşlar üretiminin azalması. Bunlar hep arz talep dengesiyle ilgili arkadaşlar. Ama insanların beslenme alışkanlığındaki değişime bağlı olarak balık üretimi azalması arkadaşlar bunlarla alakası yok. Şimdi eskiden sadece bir ürünü belli bir alanda bulabiliyordun. Ama AVM'lerin açılmasıyla birlikte her türlü ürünü bulabiliyorsun arkadaşlar. Bu da ne yapıyor? Tüketimin üretime etkisi olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar petrol, ilk petrol kuyusu nerede ortaya çıkmıştı hatırlarsanız?
<laughs> Hatırlayamadı kimse.
Ha, aferin. ABD'nin Pensilvanya eyaleti.
Aa doğru.
Hatta bu petrol kuyusu ne amaçla kullanılıyordu hatırladık mı?
Ne amaçlı?
Hocam hatırladım ama şu an söyleyemiyorum.
Ha, uyuz tedavisinde kullanılıyordu. Değil mi? Uyuz tedavisi.
Aa doğru. Hatta şey demiştiniz. Saça bit düşünce de hani böyle bir şey döküyorlar ya kafaya.
Ha, neyse ayrıntıya geçmiyorum. <laughs>
<laughs>
İşte arkadaşlar bakın şimdi patlamalı motorların icadıyla birlikte petrole olan ihtiyaç daha da artmıştır. Günümüzde değil mi arkadaşlar? Petrole olan ihtiyaç daha da artmıştır. Şu etkinlik çok önemli arkadaşlar. Şimdi İzmir ve çevresinde karayolu, deniz yolu, hava yolu, bu yolların hepsi artık ortaya ön plana çıktı. Eskiden üzüm ve incir kendilerine yetecek kadardı. Sonra ne oldu? Daha da üretmeye başladılar. İşte dağıtımın üretim etkisi. Mesela Boğazlıyan'da biz muzu görebilir miyiz? Bulabilir miyiz muzu?
Hayır.
Hayır.
Pazarda bulabiliriz.
Sonuçta yani Boğazlıyan'da pazarda falan bulabiliriz değil mi?
<laughs>
Evet, bulabiliriz. O zaman Boğazlıyan'da muz yetişiyor mu?
Hayır.
Ha, neyin ne etkisi bu?
Hayır. Enlemin.
Bakın, ulaşımın ya da dağıtımın üretimi.
Aa doğru.
Dağıtıcılar oraya getirdiği için biz tüketebiliyoruz değil mi? Ha, bu şekilde bakıyoruz.
<laughs> Ya seni ben yerim ya. <laughs> Ya.
Şimdi arkadaşlar kahveye olan talebin artmasıyla Etiyopya'nın dışında birçok alanda da kahve arkadaşlar görebiliyor. Mesela burada Türk kahvesi diyoruz ya, beraber de içtik hatırlarsanız. Türkiye'de kahve yetişiyor mu?
Evet.
Hı hı.
Yetişmiyor. Bu arada son 10 dakikamız var arkadaşlar. Kapanabilir bir anda. Tamam.
Tamam hocam.
Şimdi işte bu kahvenin ana vatanı olan Etiyopya'nın dışında arkadaşlar birçok yerde de biz kahveyi görebiliyor muyuz? Görüyoruz arkadaşlar. Bu da neyin ne etkisi? Tüketimin üretim etkisi. Şimdi arkadaşlar ülkemize yetiştirilmesi belli bir bölgede yoğunlaşan çay, fındık, muz, yer fıstığı, incir, ayçiçeği gibi ürünler arkadaşlar birçok yerde bulabiliyoruz. Mesela burada çay yetişmiyor ama çayı bulabiliyoruz değil mi? Dağıtımın tüketimi etkisi. Dağıtıcılar getiriyor buraya.
Şimdi mesela bölgemizde kullanılıyor. Organize sanayi bölgeleriyle birlikte birçok kişi geçimini taşımacılıkla sağlıyor. Mesela fabrikaya ürün götürüp ürün getiriyor. Ham madde götürüyor ya da işçileri götürüp getiriyor arkadaşlar. Ha, bu ne etkisi?
Evet.
Üretimin dağıtımı arkadaşlar. Üretici olduğu için, üretim olduğu için dağıtıcılar var. Yeni nesil cep telefonları arkadaşlar. Yeni nesil cep telefonlarının üretilmesiyle bu telefonlara olan ihtiyaç daha da artmaya başladı. Bu da teknolojik üretimin tüketimi etkisi. Hani diyoruz akıllı telefon, akıllı telefon. Teknolojik ne yapıyor? Üretimin tüketimi etkisi. Bir üst modeli çıkıyor, hemen alıyorlar. Deniz taşımacılığının gelişmesiyle birlikte ülkemizde yetişmeyen mango, ananas, Hindistan cevizi, değil mi arkadaşlar? Bunları bulabiliyoruz. Bu da neyin ne etkisi? Dağıtımın tüketimi etkisi arkadaşlar. Besi ve ağır hayvancılığı, kültür balıkçılığı, kümes hayvancılığı daha çok büyük şehirlerin etrafında. Özellikle de arkadaşlar çiftlikler büyük şehirlerin etrafında kurulmuştur. Neden? Çünkü tüketimin üretimi etkisi. Büyük şehirlerde insanlar fazla olduğu için biz ona diyoruz ki tavuk döner, et döner. Neden büyük şehirlerin etrafında fazla? Tüketimin üretimi etkisi değil mi?
Tüketim fazla.
Şimdi lüks tüketim malları olan yatlar, lüks otomobiller belli bölgelerde yoğunlaşmıştır. Bu da tüketimin üretimi etkisi. Mesela genelde bu lüks otomobillerin tanıtımı İstanbul'da oluyor. Neden İstanbul'da oluyor?
Nüfus fazla.
Tüketici orada fazla. Değil mi? Tüketimin üretimi etkisi arkadaşlar. Evet.
Arz talep gibi düşünebiliyor, düşünelim.
Arz talep işte. Asıl mantık bu arz talep meselesi. Şimdi arkadaşlar doğal kaynaklarda kalalım. Biz arkadaşlar üretim, dağıtım ve tüketim aşamasındaki arz talep meselesini gördük. Doğal kaynaklar konusunda da inşallah devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi
Tamam hocam.
Hocam
efendim,
kaç gündür yapıyorsunuz bunu ya?
Bu ikinci herhalde.
evet.
Evet, tamam.